Merhabalar, Sade Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Kitaplığınızda bulunan ya da kitapçı raflarına ahenkle sıralanmış kitapları seyrederken haz duyuyor musunuz? Yeni kitap kokusuna bayılıyor musunuz? Peki başka alışverişler için dışarı çıktığınızda kendinizi bir anda kitapçılarda buluyor ve fazla kitap aldığınız için gereksiz masraf yaptığınız size söylendiğinde sinirleniyor musunuz? Son bir soru. Yeni çıkan her türlü kitabı almayı arzuluyor ve kenarda okunmayı bekleyen pek çok kitabınız varken hala kitap satın alıyor musunuz? Eğer bunlar için cevabınız evetse şimdi kendinize şu soruyu sormanın vakti gelmiş demektir. Acaba ben bir bibliyoman mıyım? Bibliomani, Yunanca kitap anlamına gelen biblio ve Latince hastalık anlamına gelen mania kelimelerin bir araya gelmesiyle oluşan aşırı kitap düşkünlüğü anlamına gelen belki de adı konmuş en tuhaf hastalıklardan biridir. Bu hastalığa yakalanmış kişilere ise bibliyoman denir. Aslında bu duruma dünyanın pek çok yerinde rastlamak mümkün. Çin, Japonya, Kore'de psikolojik bir sendrom olarak tanımlanan tsundoku kavramı neredeyse bibliomani ile aynı anlama geliyor. Bu rahatsızlığın bizim kültürümüzdeki karşılığı ise mecanin-i kütüp, yani kitap mecnunları, kitap mecnunluğu olarak ifade edilmiş. Mecanin-i kütüpler, bibliyomanlar ya da tsundoku sendromuna yakalananlar satın aldıkları kitapları okumadıkları, belki de okuyamadıkları için duydukları bu pişmanlık duygusunu yine farklı kitaplar satın alarak bastırmaya çalışırlar. Yeme, içme, giyim, kuşam gibi ihtiyaçları varken onlar ellerindeki bütün imkanları yeni kitaplar satın almak için harcarlar. Onlar için sürekli ve daha fazla kitaba sahip olmak bir yaşam amacıdır. Sahip oldukları kitapları hiç kimseyle paylaşmak istemezler. Kütüphanelerinde hep en özel kitapların, nadir bulunan kitapların bulunmasını isterler. Kimsede bulunmayan bu tarz eserlere ulaşabilmek için sürekli kitapçıları, sahafları, hatta dünyayı bile dolaşırlar. Kendi özel kütüphanelerini oluşturabilmek için bütün imkanlarını, servetlerini, vakitlerini bu tarz kitapları arayıp bulmak için harcayan pek çok bibliyoman vardır. Olayı biraz abartıp gerçekten çok sağlıksız, çok yanlış yollara sapanlar da var. Örneğin yirmi yılda yirmi bin kitap, on bir bin tarihi belgeyi çalarak dünyanın en büyük kitap hırsızı bir bibliyoman olan Stephen Blumberg çaldığı hiçbir kitabı, hiçbir tarihi belgeyi satmamıştır. Bu aşırı kitap düşkünlüğünü, bu tutkuyu, yani hastalıklı bir tutkuyu aslında Nadiren de olsa iyi bir hizmete dönüştüren bibliyomanlar da vardır. Bende kitap okuma tutkusu dokuz yaşında hasıl oldu diyen ve en ünlü Türk bibliyomanı olan Ali Emiri Efendi, akranları oyun oynarken bir kenara çekilir, sürekli kitap okurmuş. Daha çocuk yaşta şiirler yazmaya başlayan Ali Emiri Efendi'nin hiç şüphesiz tutkusu ömrü boyunca kitaplar olmuş. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan ve Türkçenin bilinen en eski sözlüğü olan Divan-ı Lügat-ı Türk'ü Ali Emiri Efendi bir sahaf gezisinde rastlıyor bu kitaba. Sahafın aslında kitabın öneminden haberi yok. Zengin bir kütüphaneye sahip bir adam bir kadıncağıza veriyor. Çok sıkışırsan bunu sat, bu para eder diyor. Belli ki kadına o kitabı veren kişinin de kitabın değerinden haberi yok. Velhasıl Ali Emiri Efendi kitabı sahafta görünce gözlerine inanamıyor. Ancak şaşkınlığını, hayretini ve heyecanını da sahafa çaktırmak istemiyor ki kitap elinden gitmesin. Cebindeki para kitabı almaya yetmeyince etraftan, eşten, dosttan borç alıp o kitabı sahip oluyor. Daha sonra Ali Emiri Efendi'nin elindeki kitabın Divan Lügat-ı Türk'ün çok önemli bir nüshası olduğu ortaya çıkınca haber önce İstanbul'a, daha sonra Türk bilim alemine dalga dalga yayılıyor. Haberi duyan ilk kişilerden biri olan Ziya Gökalp çok büyük bir heyecanla ve büyük bir merakla soluğu hemen Ali Emiri Efendi'nin evinde buluyor. Kitaba gözü gibi bakan Ali Emiri Efendi, şimdi değil belki iki ay sonra gösterebilirim diyerek Ziya Gökalp'i oldukça gücendiriyor. Ömrünü kitaplara adayan Ali Emir Efendi nihayetinde ben bu kitapları milletimin bana verdiği maaşla topladım. Benden sonra bu milletin çocukları onlardan istifade etsin diye hepsini vakfettim. Kütüphanemin ismi de Millet Kütüphanesi olacak diyerek hayatı boyunca topladığı kitapları bin dokuz yüz on altı yılında İstanbul Fatih'te kurduğu kütüphaneye bağışlamıştır. Tam bu noktada Gustave Flaubert'ın gazetede gördüğü bir haber üzerine henüz on dört yaşındayken kaleme aldığı Bibliomani isimli bu kitabı incelemekte fayda görüyorum arkadaşlar. Bibliomani kitabı İspanya'nın Barcelona şehrinde yaşayan Giacomo isimli bir kitap düşkünü karakterin hayatını anlatıyor. Giacomo aslında tam bir bibliyoman. Yazar kahramanın içinde bulunduğu ruh halini şu ifadelerle aktarıyor. Bu adamın sahaflar ve eskiciler haricinde kimseyle konuşmuşluğu yoktu. Tek bir sevdası, tek bir tutkusu vardı. Kitaplar. Bu aşk, bu tutku onu içten içe kavuruyor, ömrünü tüketiyor, ruhunu kemiriyordu. Giacomo bilginin kendisini değil, aslında onun aldığı biçimi, yansıyan suretini seviyordu. Bir körün ışığı sevdiği gibi seviyordu bilgiyi.
Ne yazık ki Giacomo'nun hikayesi Ali Emiri Efendi'ninki gibi çok da keyifle bitmiyor. Ancak bu konuya ilgi duyan arkadaşların bu hikayeyi okumasını tavsiye ederim. Kitabın içinde ayrıca yazarın hikayeyi yazdığı orijinal metniyle, yani el yazısıyla olan kısımlarına yer vermişler. Çok ince bir hikaye zaten. Ancak okurken insanı oldukça düşündürüyor arkadaşlar. Bu kadar karamsar bir girişten sonra isterseniz kitap sevgisine dair hislerimizi daha masum, daha makul ifadelerle anlatmaya devam edelim. Kitap tozlarıyla beslenen bir Mecnun, yani bir bibliyoman olmayan ancak kitaplarla arasında aktif ve verimli bir ilişki kurabilen, kitabı satın aldığı ana nazaran kitap okurken çok daha fazla haz duyan, mutlu olan kitap severler de elbette mevcut. Onlar nasıl olsa bir gün okurum diye sürekli kitap alıp bir köşede istiflemezler. Kitaplar dolu bir odaya, eve sahip olmak gibi görsel bir hedefleri de olmaz. Kitap okumak onlar için bir boş vakit eğlencesi de değildir. Kitap okumak onlar için bir ihtiyaçtır ve okumak için özel zaman dilimleri oluştururlar. Hatta günün telaşlı vakitlerinde aralarda oluşan o boşlukları kitap okuyarak değerlendirirler. Onlar için bibliyoman, yani kitap kolik değil de bibliofil, yani kitap sever demek çok daha yerinde bir ifade olacaktır. Yaşam alanımızda var olan pek çok eşyayı ayıklayıp düzenlediğimiz gibi kitaplıklarımızda belli zaman dilimlerinde ayıklamak, düzenlemek oldukça önemlidir. Aslına bakarsanız bir kitap sever, bir muhibban-ı kütüp ya da bir bibliofil sıralanmış o kitapları seyretmekten zevk duyabilir, kitap kokusuna bayılabilir ki ben de iki tane çok sevdiğim koku vardır. Bir tanesi fırından çıkmış taze ekmek kokusu, diğeri de kitap kokusudur. Bu hisler de benim böyle biraz kalbimi e, okşayınca aklıma minimalizmle ilgili okuduğum kitaplardaki bazı bölümler geliyor. Bir tanesi de daha önce adından sık sık bahsettiğim Fumio Sasaki'nin e, Sadeleş ve Rahatla isimli bu kitabı okumayanlara da mutlaka tavsiye ediyorum. Fumio Sasaki şöyle ifade ediyor kitaplarla ilgili düşüncelerini arkadaşlar. Yıllar yılı raflarımda duran, okunmayı bekleyen bir sürü kitabım oldu. Bir gün onları okuyacağım derdim hep. Ancak şimdi anlıyorum ki onlar benim entelektüel kimliğimin yansıması olarak orada duruyorlardı. Kitaplarım aracılığıyla insanlara ne kadar değerli birisi olduğum mesajını aktarmaya çalıştığım barizdi. Bu amaç uğruna okuduktan sonra yığınlar halinde biriktirilmeleri ve istiflenmeleri gerekliydi. O okunmamış yığınlara veda ettikten sonra ise daha çok okuyorum. Eski kitaplarımdan ayrılmak yeni alanlara ilgi duymamı sağladı Eskiye yol vererek yeniyi avuçlarımın içine alabilirim diyor Sadeleş ve Rahatla kitabında. Peki bizler sadeleşme sürecinde kitaplarımızı ya da varsa süreli yayınlarımızı nasıl sadeleştirip onlardan vazgeçebiliriz, vedalaşabiliriz? Ben burada kendi tecrübelerimden ve yaptığım eylemlerden yola çıkarak sizinle adım adım bazı tavsiyeler paylaşacağım. Kitaplığımda ilk sadeleştirdiğim şeyler dekorasyon dergilerim olmuştu. Ev dekoruna inanılmaz derecede merakım, meylim vardı. Bunu çok sık tekrar etmişimdir kanalda. iki bin dokuz iki bin on yedi yılları arasında aldığım onlarca dekorasyon dergisini sadeleşmeye başladığım ilk aylarda ben de önüme bir güzel yığdığım yüze yakın dergi vardı. Bunları tek tek sayfalarını kontrol ettim. altı saat kadar vaktimi almıştı. Zaten dergilerin içeriğinin yüzde yetmişi malumunuz reklam görselleriyle dolu. Elimde sadece iki dergi edecek kadar sayfa kaldı o yüz adet derginin içerisinden arkadaşlar. Kalan dergileri ise iki tane tanıdık kuaförümüz vardı. Onları aradım, ikiye böldüm. Böyle böyle elimde dergiler var, almak, değerlendirmek ister misiniz diye. İşte gelen müşteriler bakar falan gibi düşündü onlar da çok memnun oldular. Aynı gün ben de gidip onları kendilerine teslim ettim. Ben aslında bu elime kalan o iki dergilik yaprakları ciltletmeyi düşünmüştüm. Ha bugün ha şu gün derken iki sene boyunca o dergi sayfaları öylece bekledi. Daha sonra da onlardan da vazgeçtim ve geri dönüşüme gönderdim. Ancak siz dilerseniz benim gibi geri dönüşüme göndermeyip kalan yaprakları ciltleyerek saklamaya devam edebilirsiniz. Bir sonraki adımım lise ve üniversite yıllarında alıp okuduğum ve kütüphaneme öylece koyduğum kitaplardı. Bu kitapları da biraz da Marie Kondo usulü böyle hani duygularla hareket ederek eledim. Pek çoğunu dağıttım bu kitapları. Aradan bir zaman geçti. Ben anneme gittiğimde koca bir koli üniversitede ders kitabı olarak kullandığım kaynak kitapları anneme de artık bu fazlalıkları yük etmeyeyim niyetiyle evime getirdim. Bulunduğumuz mahallede bir fen lisesi vardı. Aslında niyetim fen lisesinin kütüphanesine bağışlamaktı. Kitapları getirdiğime dair de bir görsel paylaşmıştım Instagram hesabımda. Aynı gün uzun yıllardır sosyal medya üzerinden tanıdığım bir arkadaşımdan mesaj aldım. Kendisi yirmi sekiz yaşında ikinci kez üniversite sınavına giriyor ve Türkçe öğretmenliği bölümünü kazanıyor. Ben de aynı bölüm mezunu olduğum için benden kitaplarımı talep etti. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki bütün kitapları kolileyip kendisine kargoladım. Böyle vazgeçmek istediğiniz bir şeyin gerçekten fayda sağlayacağı bir yere ulaşması o kadar güzel ve tatmin edici bir duygu ki bunu her zaman yaşamak maalesef mümkün olmuyor. Böyle anlarda sadeliğin en keyifli anlarından biri oluyor arkadaşlar. Bu kitapları göndermeden önce bir tane Türkçe sözlüğüm vardı. Çok kalınca böyle belki iki üç kilo vardır. Benimle aynı bölümü okuyan arkadaşlar bilirler. Bu sözlüğü Vermemiştim ben. Hani ben de kullanırım falan gibi kitap okuyoruz vesaire. Sonra ben bakıyorum kitap okurken bilmediğim kelimeleri ben kitabın arka kapağındaki o boş sayfaya ne kadar sarktık, sekiz kelime mi çıkmış, yedi kelime mi çıkmış, on mu çıkmış not alırım. Yani okurken bilmediğim bir kelime denk geldiğimde akışı bozmamak için hemen sözlük falan açmam. Daha sonra anlamlarına bakarım. Ancak bir baktım ben hiç o sözlüğü açmıyorum. Hemen telefonumdan ara motoruna o kelimeyi yazıyorum. Çok daha basit geliyor anlamını bulmak. Öyle olunca bu sözlüğün de aslında olmasa da olur olduğuna karar verdim. O kadar geniş bir yer kaplıyordu ki kütüphanemde. Onu da vermek istediğimi söyledim sosyal medyadan yine. Sosyal medyanın bana sadeleşirken tabii ki çok faydası oldu. Bunu da yenilemek lazım. Bir arkadaşa hediye ettim. Daha sonra ben telefonuma Türk Dil Kurumu'na ait bir program indirdim. Şimdi cep telefonumdan merak ettiğim her türlü kelimenin anlamını o programdaki boşluğa yazıp buluyorum. Hemen de sonuç ortaya çıkıyor. O kocaman sözlük yerine hiçbir şekilde fiziksel olarak yer kaplamayan ama pek çok kelimenin anlamını içinde bulabileceğim bu uygulama benim için tam bir minimalist tercih oldu açıkçası. Kütüphanelerimizde sadece kitaplar bulunmuyor, hak verirsiniz ki. Not defterleri, ajandalar, C D'ler, resmi evraklar. Sadeleşme başladığım yine ilk yıllarda kütüphanemden C D'leri, bu tarz ajandaları, defterleri de çıkararak daha sade bir kitaplık oluşturmaya çalıştım. Her yıl sonunda, yani yeni bir yıla başlarken bütün bir yıl boyunca okuduğum kitapları üst üste dizip bir yıl sonu değerlendirmesi yapmaya çalışıyorum son üç yıldır. E, o yılın sonunda okuduğum o kitaplar içerisinden ya ben bunu tekrar okurum ya da evime bir arkadaşım gelse kesin okuması için tavsiye ederim ve bir bibliyoman gibi davranmam, bilakis arkadaşıma kitabımı e, okuması için ödünç veririm ya da belki hediye ederim duygusuyla e, hissettiğim kitaplarımı kütüphanemde kalıcı olarak bekletiyorum. Diğer kalan kısımları da işte kaç tanesi, dört tane mi, beş tane mi ne kadarsa toplu şekilde internet üzerinden satıyorum. Neden hediye etmiyorum? Çünkü bazen böyle çok bedavadan verilen şeylerin çok değerli olmadığı hissine kapılıyorum karşı taraf açısından. E, kitapların bazen üçte bir fiyatını, bazen yarı fiyatını e, belirleyerek satışa sunuyorum. Ben de elime geçen bütçeyle kendime yeni kitaplar alıyorum.
Peki Sade Evimde kitaplar nerede muhafaza ediliyor? Burası bizim evimizin girişi. Şöyle küçük bir girişimiz var ve sağ tarafta vestiyer olarak yapılmış sürgü kapaklı bir depolama alanı var. Sağ taraftaki kısımda ayakkabılarımız var. Bütün ayakkabılarımız. Bu sol taraftaki aynalı bölümde ise kitaplarımızı ve ben hobi malzemelerimi muhafaza ediyorum.
Kitaplarımı düzenlerken genellikle renklerine göre, bazen de türlerine göre ayırıyorum. Ancak çok sık kullandığım kaynakları böyle rengine göre ayırıp bulmak benim için zaman kaybı oluyor. O yüzden en rahat ulaşabileceğim rafa, tam şu gri dosyalıkları gördüğünüz rafa, en sık kullandığım, sık sık açıp ilgili kısımları okuduğum kitaplarımı yerleştirdim. En üst rafta eşimin alanı ile ilgili kaynak kitapları var. Bitki fizyolojisi, genetik, tıbbi bitkiler ve benzeri kaynaklar ona ait. Boyu daha uzun olduğu için onları en yukarı yerleştirdim. Ben de kendi boy mesafeme göre ikinci, üçüncü ve dördüncü rafı kullanıyorum. En altta gördüğünüz soldaki kitaplar da Zeynep Alyan'ın kitapları. Boyu oraya yetişebiliyor. Ben kitaplarımı bazen renklerine göre, bazen de türlerine göre ayırıyorum. Çok sayıda kitabınız yoksa renklerine göre ayırabilirsiniz ama kitap sayınız fazlaysa önce türlerine göre, sonra renklerine göre ayırmak çok daha düzen açısından mantıklı olacaktır. Fakat bazı kitaplarım var benim. Ya hafta içinde belki defalarca elime alıp ilgili bölümlerini okuduğum kitaplar. Hem e, Sade Evim Instagram sayfasında yayın hazırlarken hem de YouTube için e, araştırma yaparken e, sade yaşam, minimalizm üzerine e, okuduğum kaynaklar benim için kaynak kitaplar şu anda. Bu sebeple şu gördüğünüz gri dosyalığın olduğu kısımda bu kaynak kitaplarımı muhafaza ediyorum. Hem de kolay ulaşıyorum. Şu aşağıda ise beni uzun zaman yoran, vaktimi alan ve nihayet şu altı kutuya indirgeyebildiğim hobi eşyalarım var. Tabii ki bunun içerisinde dikiş makinem ve elyaflarım yok. Bunlar da geriye kalan hobi eşyalarım. Bunları da en kısa süre içerisinde kullanıp tüketmeyi ve yeni şeyler tabii ki üretmeyi istiyorum. Şu yana yatık gördüğünüz e, dosyanın altındaki raftaki sağdaki kitaplarda kitaplığımda okunmayı bekleyen kitaplar. E, zannedersem yedi sekiz adet kitabım var şu anda bekleyen. E, ben açıkçası e, çok fazla kitap bekletmiyorum. Siparişlerimi de toplu olarak bir seferde veriyorum. iki üç aylık bir süre içerisinde satın aldığım kitapları okuyorum. Bu hem kargo yoğunluğunu e, sakinleştirmek açısından da e, uygun bir davranış olduğunu düşünüyorum. Yani toplu sipariş vermenin. Bu üç dört aylık zaman içerisinde de yeni okuyacağım kitapların listesini bir kenarda hazırlayıp E, vereceğim siparişleri toplu şekilde vererek bir döngü içerisinde kitap okumalarıma devam ediyorum. E, kitaplığımızda şu anda zannedersem yüz altmışa yakın kitabımız var. Elbette bugün e, videoda bahsettiğimiz hususlara dikkat ederek siz de kitaplığınızı sadeleştirebilirsiniz, geliştirebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Bizim şimdiki düzenimiz bu şekilde. Zaman içinde kitaplarımızın sayısı artabilir, azalabilir. Ancak e, her yeri kontrol ettiğimiz gibi, sadeliğin düzeni korumaya çalıştığımız gibi kitaplıklarımızın da düzenini, sadeliğini korumaya özen gösterelim. Burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Sadeliğin güzelliğinin daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.